İngilizce dil öğrenmek isteyen öğrencilerin ilk tercihlerinden birisi her zaman C E S. bir elliymiş. Ondan sonra buradan yine aynı şekilde paneli alabiliyorsunuz dört yirmi beşe. Burada geldiniz, işte Wi-Fi var her yerde, her köşeye Wi-Fi yapmışlar, sular falan hepsi bulunuyor. Ee, burada sosyal aktivitelerinizle alakalı buraya geldiğinizde yukarıda birilerinin olması gerekiyor dedim ya. <laughs> Burada gossipteler ama takılsınlar. Neyse hadi bir şey demeyelim. Burada da Jace'in fotoğraflarını görebiliyorsunuz. Buram buram bakın neler yapıyorlar. Bunlar çılgın gerçekten ya. Sürekli eğleniyorlar ve eğlenceler arasında ne yapmışlar, nelerle uğraşmışlar hepsini görebiliyorsunuz. Hadi birazcık yukarı çıkalım çünkü bura bitmeyecek. Biz bit. <laughs> O kadar da <laughs> şey sırrı olsun, şuradan çıkacağız. Böyle büyük olursa biz ne yapalım? Biz ne yapalım? Her yer, yani burada bakın kat planlamasını görüyorsunuz. beş katlı kocaman bir binanın içerisindeyiz. Her yer başka tabii yani hani oradan oraya gitmeniz çok normal. Her bulduğunuz kapıyı açmayın. Ee, sonra şey olur, yanlış anlaşılabilirsiniz. Yine buradan da kat planlamasını gördünüz. Ben rooftop'a çıkmak istiyorum. O yüzden beşinci kata çıkıyorum.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.